Merhaba gençler, bugün sizlerle bugün şey Traffic Rider oynuyoruz. Ben bu oyunda çok ilerlemiştim yani. Oyunu silindiği için en baştan başlıyoruz. Hadi lan dur. Dur hadi bakayım, kontrol et abi. Dur. Şu sonsuz dünya açtık. Amacımız yeni arabalar almak. Yani motor pardon. Araba diyorum. Şöyle abi. Hayır, bu şey zor bir kontrol. Ben biliyorum ki ben bunun prosuydum. Şöyle düz bak, buradaki taktik nasıl, buradan böyle düz çizgi var ya, o çizgiden giden hiç, hiç kimse sana çarpmıyor abi. Bak bak. Hop Allah, hop Allah. Böyle hızlanma, hızlanma, hızlanma. Hızlanma, hadi, hadi onda yüz yirmi. Dur, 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 dur. Devam, devam. Dur, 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 dur. Dur, dur, Abu Zer, Abu, Abu, Abu Zer, sıfır milyon mod. Hop, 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 Allah, hop, hop, pro'ya bak bak, hop, hop, bir, hop iki, hop üç, hop dört, hop be, ananı ya, hop bir, hop iki, hop iki, hop iki, hop üç, hop dört, hop, hop beş, hop altı, hop yedi, hop sekiz, hop dokuz, hop dokuz, hop bir, hop iki, hop, hop, bak bak, hop, hop, hoppala, hop, hop, aga. Evet lan, paramız var Allah Allah. Bu on bin yaptık şu an. Tabi dedem de yapar on bin yani. Yeni araba almak için para biriktirmiş. Şu an paramız kaç? Tamam. on bin lira bence iyi lira.
Hoppala yapamadık hoppala. Hop yüksek hız. Abi yüksek hızlı yapılıyor değil mi? Unutmayalım. Unutmayalım. Senin reklamının. Trafik Rage'in devamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kaç liramız oldu? Oo, zengin oldu. iki bin mi? iki bin beş yüz. Abi üç bin beş yüz mü? Bir de seviye üç gerekli. Tamam gel gel. Gel. Gidiyoruz abicim. Ne yapayım Allah Allah, yine de aynı. Ne yapayım, alırız o. Gel gel. O gece biraz yani. Ben o kadar proydum ya abi. Çölü açmıştım ya. Eski hesapta. Bir de eski hesapta ben bakın dur göstereceğim size nereye kadar. Şu arabayı alacaktım yani o kadar param vardı. Hop. Şöyle ben pro sal. Ya ananın am. Ya yürü git. Of. Ya yürü git ya. Nasıl lan? Ya bir yürü git Allah Allah. Of. İşte bu. Amına. Hop. Hoy. Abi ciddi. Paralar. Yo! Bak nereye kadar arabam vardı göstereyim mi? Dur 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 dur. Şunu alacaktım ben. Yok. Yok oğlum buraları değil. üç yüz binlik ne var? Bu arada abi yeni ara yeni motor geldi mi? Ha gelmemiş.
He şunu. Yok lan bu kadar değil. Şunu. Aynen bunu alacaktım aynen. Aynen. Bok gibi aracımızla devam ediyoruz. <laughs> Zamana kaç. Oğlum bak zamana karşı açmıştım, üstünü serbest açmıştım. O zaman o yirmi, yirmi beş mi yirmi altı mı öyle bir şey level. Ya çok da değil de. Ne, ne yapayım Allah Allah önerilen güç otuzsa. Ben o yeşil arabaya oğlum geri geri be. He işte o geri dönmeyi bile açmıştım yani. Çift şu çift yönü bile açmıştım abi o kadar. Ve pros diyorum. Şaka bokuyorum. Ha benden prolar var. Yuh lan yuh yuh dur dur direkt bitiyor süre. Yeter mi yeter mi? Yetti abi. yirmi beş süre ver. Ananı ama ya. Ananı lan dur. Hop. Bunlar biraz daha hızlı geliyor bakın. Hayır hayır hayır. Devam devam yaz. Hadi oğlum belki yeter. Nah yeter ama. Hadi lan. Başla. Vattur vapa vapa vapora vapa va. Vamara vam va. Niye hep bu reklam çıkıyor? Minecraft'ta biz de bunu yapak mı? Seviye dört oldum ulan. Kornayı açtık. He ön kaldırmayı açmıştım. Ön kaldırmayı da geçmişti. Böyle bayağı açmıştım. Günlük ödüller. Hop. Bunu bile alırız at. Yok onu alamayız. Bunu alak. Bu güzel aga. Bunu ben çok seviyorum. Bir dakika abi bir şey de merak ettim. Kornaya bastım. Bakın korna. Sesi ses de yok oğlum. Ya yürü git abi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Dur lan. Ya siktir git. Of. otuz bir.
Ananı ya siktir git. Ya yuham. Yeter mi? Yetmez. Yes! Seviye beş olamam. Biliyordum ama çok para verdi. İyi ben de. Bak ben ekranda öyle bir şey yaptım ki. Göstereceğim lan ekranı, dur dur. Bak bak. Ekranı nasıl yaptım arkadaşlar, bakın şu. Heh. Şu ışık yok bakın. Dur. Heh. Bak ekranı böyle yaptım. Her şey gözüküyor abi. Bakın dur göstereyim. Niye ters oğlum ya? Böyle her şey var. Şey var. Hava durumu. Söyleyeyim, hava durumu var. Adım var. Dur, hava durumu. Adım. Kalori. otuz bir kalori. Kalp atışı falan, bak hepsi var. Bakın saat. Şimdi ben buna oyun yükleme varmış, onu bakacağım. Hay kamera girdi yine. Saati de takayım. Tamam arkadaşlar, taktım. Şöyle ben şu video burada bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bye. Bye neden?